Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Turkcell bedava internet 2021 nasıl yapılır onu göstereceğim bedava. Bedava 2 GB veya 1 GB internet almak istiyorsanız buraya girin. Buradan size nasıl yapılacağını söylüyor. Gördüğünüz gibi soruyu bil 4 GB, evde kal 10 GB, GB veren uygulamalar, bedava 1 GB internet. Gördüğünüz gibi Turkcell GB kampanyası. Burada istediğinizi seçip alabilirsiniz. Mesela soruyu bildiğince size soru soruyor. Öyle 4 GB internet veriyor. 1 GB internet nasıl alınır açıyorsunuz, size gösteriyor. Burada istediğinizi istediğiniz zaman alabilirsiniz. Ama günlük bir şansınız var. Birden fazla yapamıyorsunuz. Mesela buna girdik. Böyle alta iniyorsunuz. Şurada Turkcell internet kazanma dedikten sonra hemen burada size gösterecektir. Nerede diyor? Şimdi channel zamanı bedava kampanyası. Buradaki linke tıklayarak oraya gidiyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi burası değil. Şuradan alıyorsunuz istediğiniz kadar. Günde bir hakkınız var. Birden fazla yapamıyorsunuz. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapamayanlara ben yapacağım ama abone olmayanlara yapmayacağım. Sadece abone olanlarınkini yapacağım. Bay bay.